Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.
Hocam her şeyden önce hayırlı yolculuklar. Allah'ın izniyle Erzurum yolculuğundayız, uçaktayız. Ee, arkadaşlarımıza bir mesajınız var mı iletmek istediğiniz hocam?
Bütün kardeşlerimize selam ediyorum. Hepsiyle beraber yolculuklar yapmaya, yolculuklar yapmayı arzu ederim, isterim. Tabii ki herkesin kendine ait özel çalışmalarımız var. Bu yüzden dolayı belli kadroyla beraber gitmiş oluyoruz. O yüzden bütün kardeşlerimizi beraber götürdüğümüzü, gönlümüze getirdiğimizi hissediyorum. Her şeyimize ortağız. Ortaklığımız inşallah dünya ve ahiret devam edecek. Cennette de inşallah Efendi Hazretleri'nin ortağı olarak Efendi ile beraber inşallah Cennet Cemalullah'ı seyrederken o zevkleri hep beraber yaşamış olacağız inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Bu yolculukta tabii yine kardeşlerimizle beraber bir medrese açılımına giderken büyük bir zevk içindeyiz, bir mutluluk içindeyiz. Kardeşlerimizle beraber elhamdülillah güzel bir yolculuk oluyor. Allah'ım devamını tamamı nasip etsin.
Amin.
Bütün kardeşlerimize güzel çalışmalar, başarılar, muvaffakiyet nasip etsin. Sadece ricamız şu olur yani ki biliyorsunuz bu yolda birileri bir mücadele esnasında içindeyken birileri kendisini taça atması, yanlış atması, dışarıya atması, kendisine yakışmayacak hareketlerde olması bu hoş olmaz. O yüzden hatta her zaman söylerim. Beytullah'ta insanlara dua edersin, yalvarırsın, müracaat edersin. Allah derse ki kulum sen bu adama mı dua ediyorsun? İnsan mahcup olur. O yüzden hizmette ortak olduğumuz için, çalışmada ortak olduğumuz için tüm kardeşlerimiz bu ortaklığa riayet etmesini rica ederim. Hepsine başarılar diliyorum. Muvaffakiyetler diliyorum. Mevla hepsinden razı olsun.
Allah razı olsun hocam. Rabbim hayırlı yolculuklar ikram etsin inşallah.
Amin. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.